Sayın Ekrem İmamoğlu.
Evet, teşekkürler. Heyecan verici bir andayız ve gerçekten İstanbul'un geleceği adına belki de en önemli çalışma, en önemli proje, en önemli şehirde yaşam kalitesini arttırıcı işimiz metro imalatlarımız. Dolayısıyla siz saygıdeğer konuklarımızı, değerli Türkiye Büyük Millet Meclisi Cumhuriyet Halk Partisi Başkan Vekilimizi, değerli Trabzon Milletvekilimizi, Belediye Başkanımızı, Beylikdüzü Belediye Başkanımızı ve e, İYİ Parti Grup Başkan Vekili, siyasi partilerimizin değerli başkanları, temsilcileri, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, e, bu e, süreci yürüten, yöneten değerli firmamızın yöneticileri, temsilcileri, elbette benim yol arkadaşlarım, bürokratik, bürokraside bulunan arkadaşlarım ve bütün emekçiler, burada iş yapan, görev alan bütün emekçiler, yelekli olunca onları tanıyoruz tabii. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Dediğim gibi hızlı, konforlu bir e, seyahat için, yolculuk için metrolar çok e, önemli imalatlar. Bir gerçekliğin altını çizelim. Biz metroları ne yazık ki on metroyu birden çalıştırıyoruz derken gerçekten biz on metroyu birden çalıştırıyoruz ve on metroyu birden hayata geçiriyoruz. Bu sene e, ikisinin tamamı, ikisi, bir tanesinin kısmen olmak üzere e, üç açılış yapacağız metrolarımızda. Bir tanesi Dudullu Bostancı hattı, çok önemli. Yaklaşık yüzde altmışa yakınını bizim dönemde toparladığımız bir çalışma. Yine e, çok büyük zorluklarla, hikayesini açılışta anlatacağım. Çok ciddi katkılarla e, Hisarüstü Aşiyan fünikülerini açacağız. Ve yine e, Mecidiyeköy hattından Kabataş'a doğru ilerliyoruz. Beşiktaş'taki kazıdan dolayı biraz daha uzayacak bir işimiz var orada ama biz Mecidiyeköy'den Yıldız Yokuşu'na olan kısmı da açarak insanların en azından Beşiktaş'a hızlı erişimini kısmen de olsa sağlayacağız. Dolayısıyla diğer hatlarda da devam ediyoruz. Güçlü bir şekilde devam ediyoruz. Bu e, bir sahada şöyle bir e, duyuru ilan yaptı siyasiler, e, rakip siyasiler diyeyim, muhalefetimiz. İstanbul'da iki tane metro hattı durduruldu diye haber yapıldı. Biz metro hattı durdurmadık. Metro hattı E, Pendik Tuzla e, metro hattımız ve karşıdaki e, Kirazlı Halkalı metro hattımız e, Cumhurbaşkanlığı'nın yayınladığı genelgeden dolayı yüzde on beşin altında ilerleme olduğu için sözleşmeyi tek taraflı müteahhitler feshetti. İki, iki tanesi feshedildi. Örneğin bir tane müteahhitimiz feshetmedi. Allah ondan razı olsun. O yoluna devam ediyor. Feshedilen hatlarda da bir tanesinin izni geldi. Yeniden ihale yapacağız. Dolayısıyla diğerini de bekliyoruz. Hızlıca ihalelerimizi yapıp yolumuza gümbür gümbür devam edeceğiz. Yani işte biz iş durdurduk falan. Zaten durdursak çıkar açıklarız yani, gizlemeyiz. Ama açıklamaya gerek yok. Feshedildi. Şimdi ihalesini yapacağız. Daha güçlü, daha prensipli bir ihale yapacağız. Ee, hızlı bir ihale yapmamız lazım. Umut ediyorum ki en doğru şekilde onları da e, yoluna koyup tam gaz devam edeceğiz. Beylikdüzü Belediye Başkanımız özellikle metro işlerinize, işte T B M vesaire geliyorum ki Beylikdüzü metrosunu unutmayın. Hani hafızanızda dursun diye. E, unutmuyoruz. Beylikdüzü metrosunu da adım adım takip ediyoruz. Sonunda bakanlık onayı çıktı. Ama bundan sonraki onay aşamaları var. E, Cumhurbaşkanlığı yatırım planı, Cumhurbaşkanlığı yatırım planından sonra hazine onayı. Bunları da takip ediyoruz. Kaynağımız var, gücümüz yerinde. Allah'a şükür gençliğimiz de var. Heyecanımız da yüksek. Yani bunu hızlıca yaparız. Ama yürümesi gereken işlemler var. Onları da e, takip ediyoruz. Tabii Beylikdüzü bir buçuk seneye yakın bir bakanlık süreci bekledi. İki kere iki dört. Bu iş daha erken olurdu. Yani her ne kadar bir takım gerekçeler, teknik gerekçeler sunulsa da daha önce o teknik gerekçeler istenmeden onayların verildiği aşamaları biz biliyoruz. O bakımdan e, istemek hakkı mıdır? Evet, isteyebilir. E, istemeden de yol verebilir mi ve projenin tüm detaylarıyla tamamlanmasını daha sonra sağlayabilirler miydi? Onu da yapabilirlerdi. Bir tercihti. Neyse, sağlık olsun ama e, dediğim gibi daha önceki bu projede iki bin on yedi ihalesidir. E, iki bin on beşte projelendirilmiştir. Sahada biz yüzde dört ilerlemeyle bu şantiyeyi devraldık. Bunu en iyi Sultanbeyli'de yaşayanlar bilir. Yüzde dört. Hatta bu projenin acaba Sultanbeyli'ye ne zaman gelir diye bir muamma süreci de vardı. Biz gerçekten hem finansman yükünü bu anlamda toparlayarak e, hem borçlanmayla ilgili bir takım kavramları e, sıkıntı da yaşasak başka bir boyutta borçlanmayla yöneterek ki devamıyla ilgili de çok sağlam hazırlıklarımız var.
İnşallah tamamını erdirmeyi hızlıca istiyoruz ve İstanbul'un en doğusunu, Sultanbeyli'yi bir an önce İstanbul'un her merkezine ulaşabilecekleri raylı sistemler bağlantısını sağlamak istiyoruz. Peki buradaki temel duruşumuzun, siyasi etik duruşumuzun, yani heyecanımız niye yüksek? Şundan, en düşük oy aldığımız ilçelerden birine hizmet ettiğimiz için heyecanımız yüksek. Yani başka bir bakış açısı şu olabilir. En yüksek oy aldığımız yere hizmet edelim bakışı olabilir. Hayır, ben en az oy aldığımız ilçelerden birine hizmet etmenin heyecanını daha yüksek yaşıyorum. Çünkü onları ikna etmenin, daha doğrusunu, daha iyisini biz yaparız anlayışını onlara hissettirmenin heyecanını yaşıyorum. Bunu da başaracağız Allah'ın izniyle. Göreceksiniz Sultanbeyli'de bir sonraki seçimde rüzgarımız başka esecek. Bunu şimdiden hissediyorum. Çünkü tek şeyimiz var bizim, yani kavramımız var. Daha iyisini yapmak, daha doğrusunu yapmak, daha hızlısını yapmak. Umut ederim ki her sahadaki koşu böyle centilmence, böyle iyiliğin arandığı bir e, sürecin izlendiği bir kulvara dönüşür. O, o zaman bundan Sultanbeyli'de kazanır, İstanbul'da kazanır, ülkemiz de kazanır. Bakış açımız bu. En büyük dileğimiz dediğim gibi e, biz buradan hızlı bir şekilde işi bitirerek İstanbul'a bu güzel hattı hediye etmek. Önce Deutsche Bank'tan bir kredi almıştık. Daha sonra e, belki de tarihinde ilk defa bono ihracı gerçekleştirdi İstanbul Belediyesi. İki kez zor koşullarda olmasına rağmen iki bin yirmi tarihli bir finansmanımız oldu e, ve şimdi bunu hızlandırın, biz bunun kaynağını da buluyoruz, buluruz da dediğimiz noktada e, görüyorum ki hem teknik arkadaşlarım bütün kabiliyetlerini kullanıyorlar, hem yüklenici firmamız bu anlamda yerine gereğini getiriyor. Bu da bizi açıkçası ziyadesiyle mutlu ediyor. Bugün bulunduğunuz bu projede otuz noktada iki bin üç yüz kişi çalışıyor. Çok değerli ee, ve tahmin ediyorum on binin üzerinde bir çalışanımız var şu anda metro hatlarımızda. Bu çok çok önemli. Ee, bütün ilerlemeleri az önce Pelin Hanım bahsetti. Ee, hızlıca e, az önce ifade ettiği gibi trenlerimizin de e, gelmesi ve onların da hazırlık yapılması, bir an önce raylarımızın döşenmesi, ilk etapta e, Çekmeköy e, Sancaktepe bölümünü e, iki bin yirmi üçte harekete geçireceğiz. E, umut ederim ki iki bin yirmi dördün çekebildiğimiz kadar öne çekerek İstanbul'da Sultanbeylileri e, bu metromuzla buluşturmak istiyoruz. Şimdiden bu müjdemizi e, hem Sultanbeyli yaşayanlarına hem Sultanbeyli'nin yetkililerine, yöneticilerine buradan duyurmak istiyorum. Bu bize gerçekten iyi bir yaşam kalitesi sunacak. İstanbul'un her köşesine raylı sistemi eriştirmemiz lazım. Hızlı hareket etmemiz lazım. Ee, özellikle İstanbul'un şehircilik noktasında daha etkin, daha kaliteli, bulunduğu aksta daha nitelikli bir yaşamı elde etmesi için çok önemsediğimiz hız rayı, yani ta e, Sabiha Gökçen'den Beylikdüzü Esenyurt'a kadar bir uçtan bir uca yetmiş beş kilometreyi neredeyse elli dakikada e, alacak bir e, bağlantıyı yapıyor olmamızın da aynı zamanda bu eksende bütün İstanbul'u birbirine yer altından bağlayan on iki metro hattımızla e, bu bağlantıyı sağlayarak e, Doğu Batı eksenindeki bu hızlı ulaşımın yine kuzey-güney eksenindeki diğer metrolarımızla buluşması İstanbul'a şehircilik açısından önemli bir avantaj sağlayacak. Bunun en önemlisi İstanbul'un var olan yapılaşmasının kuzey baskısını azaltacak. Oldukları yerlerde mutlu insanları var edeceğiz. Dolayısıyla e, toplu taşımadaki raylı sistem kullanımını çok yüksek bir noktaya çekerek İstanbul'daki o kötü şehirleşme baskılarından e, uzak bir dönemi bu şehre hızlıca hediye etmek istiyoruz. Bunu niye anlattım? Sabiha Gökçen e, hattı dediğim bu hızlı ulaşımın da e, çok yakınında olan Sultanbeyli için çok özel bir önemi olacağı için anlatıyorum. Önemli bir proje, dev bir proje. Hani biz bunlara dev proje dememizin faydası açısından ifade edeyim ki e, çok daha doğru olduğunu düşünüyorum. Bu konforu on altı milyon İstanbulluya sağlamanın e, ne diyeyim heyecanını yaşıyoruz. Hızlı hareket etmeliyiz. Zaman hızlı akıyor. İstanbul'un genç bir nüfusu var. Hararetli, heyecanlı, beklentileri yüksek. Kendilerini güvende hissetmek isteyen genç bir nüfus var. Onlara iyi bir gelecek hazırlamak zorundayız. Bu yoğun çalışmalarda emeği geçen herkese, mesai arkadaşlarıma, yüklenici firmaya, bütün emekçi dostlarıma, teknisyeninden mühendisine, çalışan işçisinden yöneticisine herkese teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Evet, Engin Bey önce alalım.
Değerli konuklarımız, Büyükşehir Belediye Başkanımızı dinledik. Şimdi lütfen Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkan Vekilimizi, Sayın Milletvekilimizi sahnemize davet edelim. Bu muhteşem tünel açma makinamızı, otomatik makinamızı yer altında çalışmaya göndereceğiz. Beylikdüzü Belediye Başkanımız, Sayın İlçe Başkanlarımız, evet yüklenici firma temsilcilerimiz de lütfen Hüsnü Bey buyurun. Değerli misafirlerimiz, şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkan Vekilimize mikrofonu teslim ediyoruz. Ve T B M makinamızın çalışmasını konuşması eşliğinde buyurun efendim.
Evet, bir yandan da T B M'i göstereceğiz değil mi?
Evet.
Sen de ikimizi öne alalım.
Londra, New York, Moskova, Paris. Bunlar dünyanın önemli kent ve başkentleri ve önemlerini büyük ölçüde metro şehirleri olmasından alırlar. Sayın İmamoğlu böyle giderse bu Londra, New York, Paris, Moskova'nın tahtı sallanacak. Ben buna inanıyorum. O enerjisiyle, heyecanıyla İstanbul'u bu alanda da metrolarıyla, metrolarıyla ünlü kentler, zaten İstanbul dünya kenti şüphesiz ama bu çalışmalar, bu hız, bu sürat, bu enerji, bu şevk öyle görülüyor ki bir iki yıl sonra İstanbul'u metrolarıyla ünlü dünya kentleri kategorisinde çok üst bir noktaya çıkaracak. Bunun için bir İstanbul milletvekili olarak, İstanbul'da yaşayan biri olarak öncelikle hem şahsen hem bütün İstanbullular adına kendisine çok teşekkür ediyorum ve ekibine şüphesiz, yüklenici firmaya da. Ben bundan çok umutluyum. Aynı anda on metro yapmak kolay iş değildir. Tabii iyi bir ekiple, dinamik bir ekiple, inanç, azim ve kararlılıkla ve arkada İstanbul halkının tam desteği, bunlar olup gidiyor. Engellemelere rağmen maalesef olup gidiyor. Ben dün de söyledim, Sayın Başkanı engelleyenler engelleyemez. İki büyük güç yanında, ben inanıyorum. on altı milyon İstanbullu yanında ve arkasında, Cenab-ı Allah yanında ve arkasında. O zaman durmak yok, işlere devam ve T B M biraz sonra herhalde başlayacak.
Ona şeyin talimat bekliyor ben. T B M yola çıksın diyebilirsiniz yani.
Talimat size... <laughs> Hadi bakalım. Bira bismillah desek olmaz. Bir şeyi söyleyelim.
O da olur.
Yer altında metro yoksa yer üstünde kaos vardır, kargaşa vardır, keşmekeş vardır. Ve İstanbul nüfusuna göre bu yeraltı süreçleri bittiğinde gerçekten bir Londra gibi daha nezih, daha rahat, daha ferah bir kent olma yolunda da hızla ilerliyor. Maharet iltifata tabidir. Ben sevgili başkanımıza bu yönüyle tekrar tekrar çok çok İstanbul adına da teşekkür ediyorum. İstanbul'a hayırlı olsun. Allah bu T B M dahil metro çalışanlarının, firmanın, bütün emekçilerin yardımcısı olsun diyorum. Kazasız belasız en kısa sürede bu metrolarda şıkır şıkır seyahat etmek dileğiyle hayırlı uğurlu olsun diyorum efendim.
Evet, daha büyük bir coşkulu alkış hak etmiyorum efendim. Görüyorsunuz T B M makinamızı. Çekmeköy, Sancaktepe, Sultanbeyli metro hattımıza iki yeni tünel delme makinamız hayırlı uğurlu olsun.